altıncı sınıf arkadaşlar herkese merhaba. Ben Sami Hocanız No otuz beş Matematik kanalına, matematik adresine hoş geldiniz. Bugün sizlerle geometrik şekillerin ikinci dersi olan üçgenleri işleyeceğiz. İlk dersimizde açıları işlemiştik. Bugün üçgenleri işleyeceğiz. Üçgenlerle ilgili karşınıza gelebilecek olan soruları göreceğiz ve dersimizi bitireceğiz. Dersimize başlamadan önce eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Beğeni ve yorumlarda da bulunursanız kanalımızı büyütme adına bize destek olmuş olursunuz diyoruz. Ve diyoruz ki matematikte kaybolma, No otuz beş matematiktesin, doğru adrestesin, için rahat olsun. Hep beraber güzelce öğreneceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım dersimize başlayalım. Bu üçgen neymiş, ne işe yarar, açıları, dış açısı, iç açısı vesaire, bunların hepsini hep beraber güzelce öğreneceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar iki tane paralel doğrum var. K ve L doğrusunu burada görüyorsunuz. Bakınız K doğrusu ve L doğrusu arkadaşlar. Ve bu iki tane paralel doğruyu kesen bana iki tane daha doğru lazım. Hop şu ve şu. İşte şu arada oluşan mavi bölge arkadaşlar benim üçgenimdir. Peki farklı olabilir mi? Olabilir. Kitaplarda karşınıza gelecektir. Örneğin şu da olabilir. Şöyle ben bir doğru çizeyim. Hatta şöyle önce paralelleri çizelim. Bakınız hop iki tane paralel çizdim. Ve bunları kesen iki tane de doğru çizeyim. Şöyle çizdim. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar şuradaki mavi bölgelerde yine iki tane üçgen geldi. Peki ne işime yarayacak? Bu doğrular ya da bu doğruları kesen diğer doğrular. Bir önceki derste açıları görmüştük ya arkadaşlar. İşte burada işimize yarayacak bizim. Oradaki kuralların bir kısmını burada uygulayacağız. Fakat hatırlatalım, hatırlatalım. Neyi hatırlatalım? Üçgenlerin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceydi arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şuraya not olarak yazalım. Not, iç açılar toplamı toplamı yüz seksen derecedir. Bu cepte dursun, bunu bileceğiz. Birinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Şöyle ki K L yine paralel iki tane doğru. Bakınız bir üçgen oluşmuş. İki tane kesen doğruyla. X açısının değerini soruyor bana. Ne yapacağım? Arkadaşlar aslında üçgenlerden de yararlanabilirim ya da bir önceki dersteki açılar konusundan da yararlanabilirim. Birçok yöntem var, birçok çözümü var. Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Y K S yani abilerinizin, ablalarınızın, büyüklerinizin girdiği sınavda bizim bir çözüm grubumuz var. Orada geçen sene Y K S sınavında çıkan bir sorunun otuz beş tane farklı çözümü geldi arkadaşlar. O yüzden bir sorunun bir tane çözümü yoktur. Birden fazla çözümü vardır. Ben burada farklı farklı size göstermeye çalışacağım. X'i soruyor bana. Üçgen istediğimiz için üçgenden gidelim. Sonra farklı bir çözüm daha göstereceğim. Şimdi seksen dört.
Hocam ben şunu biliyorum. Burası seksen dört ise bunun iç ters açısı da seksen dört derecedir. Bir önceki dersten hatırlıyoruz. Tamam. E karşımda bir üçgen var. Bakınız şurada bir üçgen var. Buradaki A açısını yetmiş dereceyi ve seksen dört dereceyi topladığımda üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan bu üçünün toplamı yüz seksen dereceye eşittir. Peki buradaki A kaç? Şöyle yetmiş ile seksen dördü bir araya getirelim. yüz elli dört derece olsun. Ben yüz elli dört derece ile bir şeyi toplamışım. A'yı toplamışım. yüz seksen derece yapmış. E bunun da olayı yüz seksen dereceden yüz elli dört derecenin çıkarılmasıdır. Çıkardık. Kaç kalıyor? yirmi altı derece kaldı. Bu A dediğim yer yirmi altı dereceymiş. Peki ben şurada doğru açı görüyor muyum? Görüyorum. Yani ben yirmi altı ile x'i toplarsam yüz seksen dereceye ulaşacağım. O yüzden yüz seksen dereceden yirmi altı dereceyi ben çıkarıp yüz elli dört derece olan x'in değerini bulmuş olurum. Hocam farklı nasıl çözersin başka? Şöyle çözerdim arkadaşlar ben bu soruyu. Bakınız şöyle hemen yana çizelim aynısını. Şöyle tam olmadı. Şuradan geçsin. Tamam. Şurası seksen dört. Burası yetmiş derece. Benden şurayı istiyor. Dikkat. Bakınız arkadaşlar. Şuradaki kırmızı açıyla şuradaki x açısı iç ters değil mi? İç ters açı yetmiş ile seksen dört topladım. yüz elli dört derece yaptı. E, iç ters olduğu için burası da yüz elli dört derecedir. Birçok yoldan çözülür arkadaşlar. Tek bir çözüme bağlı kalmamıza gerek yok. Devam ediyoruz. İkinci sorumuzda diyor ki A B C dik üçgen olmak üzere X açısının ölçüsü kaç derecedir? Ben dik üçgende şunu biliyorum arkadaşlar. Şurası doksan derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı her zaman lazım. Eğer açı sorusu çözüyorsam arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamını kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Bakınız bu yüz yirmiyi boşu boşuna vermez. Hani orada boşluk kalmasın şuraya yüz yirmi derece yazalım diye bir şey yok. Bu yüz yirmiyi sana kullandıracak. Nasıl kullandıracak? yüz yirminin bütünleri burada doğru açı olduğu için burası altmış derecedir. Yani yüz seksenden yüz yirmiyi çıkararak şu altmışı bulurum. Ya da yüz yirmi ile neyi toplarsam yüz seksen derece olur. Tamam. Soru bitti mi? yüzde doksan bitti. Şöyle bitti. Buradaki x açısıyla doksan dereceyi ve altmış dereceyi topladığımda üçgenlerin iç açıları toplamı olan yüz seksen dereceye eşit oldu. X dursun. doksan ile altmışı topladım. yüz elli derece yaptı. Ve ben x ile yüz elli dereceyi topladığımda yüz seksen derece yapacak. Acaba ben ne ile yüz elliyi toplayayım? yüz seksen olsun. Bu işlemimizde arkadaşlar yüz seksen dereceden yüz elli derecenin çıkarılmasıdır. İşte ben buradan x açısının değerini otuz derece olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Devam ediyoruz üçüncü soruyla.
Burada bir bilgimiz var. Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dış açısına eşittir. İki tane iç açı arkadaşlar, bakınız burada X ve Y var. Bunu birinci, bunu ikinci, bunu da üçüncü açı dersek birinci ile ikinci açının toplamı üçüncünün dış açısına eşitmiş arkadaşlar. Böyle bir bilgimiz var. Bunu cebe koyalım. Neden? Soru çözerken arkadaşlar ne kadar detay bilgiye sahipseniz sonuca ulaşmanız o kadar rahat ve hızlı olacak. O yüzden bu bilgi bence bir yere not edin defterinizde, kitabınızda ya da herhangi bir yerde. Üçüncü soru bununla alakalı bir soru. Yukarıdaki A B C üçgeni verilmiş. Buna göre X açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Yani az önceki özellikten çözeceğim ama farklı çözümler de yapabiliriz. Şöyle ki ben X ile sekseni toplarsam üçüncü açımın dış açısına eşit olurum. Yani X ile ben seksen dereceyi toplarsam yüz kırk beş dereceye ulaşırım. Peki X'i bulmak için yüz kırk beşten sekseni çıkarırsam, sekseni çıkarırsam ben X'e ulaşmış olacağım. Kaç oluyor? altmış beş derece oluyor. X'imiz burada altmış beş dereceymiş. Hocam başka yerden çözülür mü? Birçok yoldan çözülür arkadaşlar. Şöyle ki yüz kırk beşin bütünleri, burada bir doğru açı var. yüz seksen derece var. yüz seksenden kırk beşi çıkarırım. Şuna biz birinci çözüm diyelim. Şuraya da ikinci çözüm olarak devam edelim. yüz seksen dereceden yüz kırk beş dereceyi ben çıkarırım. otuz beş derece kalır. Şu kırmızıyla belirttiğim açı. Burası otuz beş derece. E gel üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece değil mi? yüz seksen derece. Yani ben x'i, sekseni ve şurada otuz beş derece güzel yazılmadı. Düzeltelim. otuz beş dereceyi topladığım zaman arkadaşlar yüz seksen dereceye ulaşmam gerekiyor. Yani x artı seksen ile otuz beşi bir toplayalım önce. yüz on beş derece yapsın. Eşittir yüz seksen derece. Ben ne ile yüz on beş toplarsam yüz seksenin cevabı için yüz seksenden yüz on beş dereceyi çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Çıkardım. Yine altmış beş derece geldi. Bakınız farklı farklı yerlerden çözebiliyoruz. Bakış açısı kazanın diye farklı yerlerden çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Burada arkadaşlar A B C ve C D E iki tane üçgen görüyorum ve bunların dik üçgen olduğunu söylemiş bana. B C E doğrusal olduğuna göre, yani B noktası, C noktası, E noktası bir doğrunun üzerinde olduğuna göre X sayısının, X açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar Ben burada x'i bilmem için bakınız şuradaki açıyı bilmem lazım. Neden? Ben o açıyla x'i bir de şuradaki doksan dereceyi toplayayım. Üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen dereceden bunların üçünün toplamı yüz seksen derece olsun. Fakat iki tane bilinmeyen var. Hem soru işaretiyle belirttiğim yer belli değil. X zaten bilinmeyen bir şey. Burada bakınız sıkıştım ben. Başka bir şey yapmam gerekiyor. Buradaki otuz beşi ve yetmiş beşi arkadaşlar boşuna vermezler. Kullandıracak. Soru sana bunu kullandıracak arkadaşlar. Yani bakın soruları böyle yaklaşın. Verilen bütün verileri size yüzde doksan dokuz kullandırır. Boşuna bir şey vermez arkadaşlar soruda. O yüzden oradaki otuz beş ve yetmiş beşi ben kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Üçgen var burada. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece değil mi? Evet. Şuradaki doksan dereceyi artı otuz beş dereceyi ve şuradaki A diyelim. A derecesini topladığımda üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan yüz seksene eşit olacak. Şu ikisinin toplamı yüz yirmi beş derece ve ben buradaki A açısını topladığımda yüz seksen dereceye ulaşacağım. Yani yüz seksenden ben yüz seksenden yüz yirmi beş dereceyi çıkararak elli beş derece olan şuradaki A açısına ulaşırım. Peki hocam buldun, ne işe yarayacak? Gel, gel. Şurada arkadaşım bir doğru açı yok mu? Var. Çünkü ben yetmiş beşi kullanacağım. otuz beşi kullandım. Şimdi sırada yetmiş beş var. yetmiş beşi kullanacağım. Şuradaki doğru açıyı ben kullanacağım. Bu ne demek? Şu demek. Buradaki elli beşi şöyle sıralayalım. İlk işlem olarak bunu yaptık. İkinci işlem olarak şunu yapalım. elli beş dereceyi, yetmiş beş dereceyi ve oradaki o mavi bilinmeyen açıyı topladığımda yüz seksen derece olacak. Doğru açı kuralından dolayı. elli beş, yetmiş beş daha, sekiz, beş daha on üç, yüz otuz derece yaptı. Artı o bilinmeyen açım toplam yüz seksen derece. Ben yüz seksen dereceden yüz otuz dereceyi çıkararak arkadaşlar elli derece olarak o bilinmeyen açımı bulurum. Bakınız şurası artık elli derece oldu. Şu bilinmeyen açım elli derece oldu ve soru aslında bitti artık buraya kadar geldikten sonra. Şu sağdaki üçgende x var. Üçüncü aşama olarak yazmıştık zaten soruya, oradan giriş yapmıştık çözüm olarak. X var. Bilinmeyen açım vardı. Artık ben onu buldum elli derece olarak ve doksan derece var. Bunların üçünün toplamı yüz seksen derece olacak. Yani ben buradaki x'i Ve elliyi ve doksanı toplayayım. yüz kırk derece yapsın. Eşittir yüz seksen derece oldu arkadaşlar. Ben ne ile yüz kırkı toplarsam yüz seksene ulaşırım. E hocam kırk dereceyle yüz kırk dereceyi toplarsan yüz seksen dereceye ulaşırsın deyip burada da dördüncü sorumuzun cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci soruda ne var? Aşağıda A B C ikizkenar üçgeni verilmiş. Buna göre x açısının ölçüsünü yine bize soruyor. Bakınız. Hiçbir bilgi arkadaşlar, matematik sorularına lütfen böyle yaklaşın. Boşa değil. Hocam ne boşa değil? İkizkenar üçgen demiş. Bakınız bu çok önemli bir bilgi. Bunu kullandıracak bana. Ve burada yüz on derece var. Bunu kullandıracak. Bilgiler bu, zaten başka da bir şey yok. Peki ikizkenarda olayımız neydi? İkizkenarda olayımız şuydu arkadaşlar. Bakınız şu üçgen ikizkenar olsun. Bunu birazcık karıştırabiliyoruz. Şu kenarlar eşitse bu kenarları birleştir. Bu açı diğerlerinden farklı. Yani burası A kadarsa burası da A kadar arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar bazen kaçırıyor. Örneğin bu A kadar, bu da A. İşte hocam bu farklıdır falan. Değil. Burada ikizkenar olduğunda hangi açıların birbirine eşit olduğunu tespit etmek için eşit olan kenarları buluştur. O açıyla işim yok arkadaşlar. Diğer iki açı birbirine eşittir. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Bakınız şöyle bir üçgen çizeceğim. Sanki şununla şu birbirine eşit gibi. Hayır, ben bununla bunun eşit olmasını istiyorum. Ama hocam ölçü olarak, kenar uzunlukları olarak eşit değil ama tamam doğru. Sanki şunlar şu ve şu daha eşit gibi duruyor. Ama ben şu ikisinin eşit olduğunu varsaydım. Burada eşit olan açıları bulacağız. Bakınız bu iki kenarın birbirine eşit olan iki kenarın buluştuğu yeri buluyorum. Buldum. Şurada şu köşede buluşuyor ya arkadaşlar. O zaman bu ve bu açı birbirine eşittir. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Karıştırılan bir husus. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar edip bir tane daha yapalım. Şöyle çok abartılı bir şey yapıyorum. Bakınız. Hocam çok belli hangileri eşit olduğu. Bakınız şöyle çizelim. Tam istediğim gibi olmadı. Ben şununla şunun eşit olduğunu söylüyorum. Bakalım. Bu iki kenarı birleştirelim. Hop hop. Şu birleştiği yer var ya arkadaşlar. İşte o açıyla işim yok. Diğer iki açı birbirine eşittir. Örneğin burası elli derece ise burası da elli derece. Şöyle bir itiraz geldi. Hocam ne alakası var? Sen orada iki tane kenarı eşitledin ama onlar hiç eşit gibi durmuyor. İtirazınızda kesinlikle haklısınız. Sadece şekli abartarak ölçüsüz çizdim ki arkadaşlar bu eşit olan iki açıyı rahat bulun diye. Geçelim sorumuza. Artık bu kısım anlaşılmıştır. Geçelim. Bakınız burada İkiz olan kenarlar, yani eşit olan kenarlar. Hop şöyle geldi. Nerede buluştu? Şurada buluştu. O zaman hocam B açısıyla C açısı birbirine eşittir. Çünkü ben bu iki kenarı birleştirdiğim noktadaki açıyla ilgilenmiyorum. Diğer iki açı birbirine eşittir. Tamam. Zaten ben şurada şu kenarların eşit olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü o iki işaret arkadaşlar bu iki kenarın uzunluğunun aynı olduğunu ifade ediyor. yüz on dereceyi kullandıracak. Bana bunu boşuna vermedi. yüz on derecenin bütünleri, yani yüz seksen dereceye tamamlayan açısı yetmiş derecedir. Peki yetmiş derece var ve bir üçgen var. Ve birbirine eşit olan iki tane açı var. Ben bu iki açıyı bulmak için yüz seksen dereceden yetmiş dereceyi çıkarırım. yüz on derece kaldı ve ben bu yüz on dereceyi bu iki arkadaşa paylaştırırım. Yani yüz on dereceyi ben ikiye böldüğümde bu iki arkadaşımızın açılarının ölçüsü elli beş derece ve elli beş derece oldu dediğim anda zaten sesler geliyor, sanki duyuyorum hocam soru bitti diye. Bakınız arkadaşlar, burada bir doğru açı var. Yani ben elli beş derece ile elli beş derece ile x'i topladığımda yüz seksen dereceye ulaşacağım. yüz seksen dereceden elli beş dereceyi çıkarıp yüz yirmi beş derece olan x açısını ben burada bulmuş oldum arkadaşlar. X açımızın değeri yüz yirmi beş dereceymiş. Ölçüsü yüz yirmi beş dereceymiş. Devam ediyorum. Son sorumuz sanırım. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz şu alkışlar size gelsin. İyi yoldasınız. Öğrenmek istiyorsunuz arkadaşlar. L G S iki sene sonra, iki buçuk sene sonra sizin için yavaş yavaş temelleri çok sağlam atacağız arkadaşlar. Sağlam temel atarsanız arkadaşlar ilerleyen yıllarda sıkıntı yaşamazsınız. Aman diyeyim. Hadi bakalım son sorumuz. Aşağıdaki A B C üçgeninde A B D açısı. Bakınız şu açı, şu açıyla D B C açısı, şu açı eşitmiş. Buna göre x açısının ölçüsünü soruyor bana. Zaten arkadaşlar bakınız şurada çizgi var ya iki tane. Hop hop. Bu, bu iki açının eşitliğini zaten bana gösteriyor. Zaten yukarıdaki bilgiden de ben bunu görmüş oldum. Peki nasıl bulacağım hocam? Karşımda karma karışık bir şekil var. Hiç gözümüz korkmayacak. Öncelikle ben A B C üçgenine odaklanacağım arkadaşlar. Çünkü burada elli derece ve yetmiş derece var. Bunu boşuna vermedi bana. Normalde ben aklıma şunu getiririm. Bakınız şurada bir üçgen var ya. Hocam ben şuradaki, şuradaki kırmızı açıyı, şu açıyı bilsem, şunu bilsem ben kırmızı açıyı, x'i ve yetmişi topladığımda yüz seksen dereceye ulaşırım üçgenin iç açıları toplamından. Fakat arkadaşlar ben oradaki o kırmızı açıyı bilmiyorum ve onu bulmam gerekiyor. İşte onu bulacak olan olay da yetmiş ve ellidir. Ben şuradaki büyük üçgene, daha büyük ya da en büyük, en dıştaki üçgene odaklanacağım. elli dereceyi, yetmiş dereceyi ve B açısını arkadaşlar topladığımda yüz seksen derece olması gerekiyor. Şu ikisini toplayalım. yüz yirmi dereceye ben kaç eklersem yüz seksen derece olur. E hocam altmış derece eklersen yüz seksene ulaşırsın. Yani B açısı arkadaşlar burada altmış derece oldu. Ve sorunun başında bana şu iki açının eşit olduğunu söylemişti. E paylaştıralım eşitse. İkinci aşamam altmış dereceye gelip ikiye bölerim. Ben otuzar derece bulurum. Nereyi? Hem şu açıyı hem şu açıyı. Evet, yine duydum soru bitti gibi diyorsunuz arkadaşlar. Şu üçgene odaklanacağız ve son aşama olarak ben otuz dereceyi, yetmiş dereceyi ve x'i topladığımda üçgenin iç açıları toplamı olan yüz seksen dereceye ulaşacağım. Şurada yüz derecem var. Artı x eşittir yüz seksen dereceden. Ben yüze kaç eklersem yüz seksen olur. E hocam seksen derece eklersen yüz seksen derece ulaşırsın. Yani kısacası x buradan seksen derece ile arkadaşlar sorumuz bitmiş oldu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Çok uzun bir ders olmadı. altı tane güzel, karşınıza gelebilecek, bakış açınızı genişletecek soruları çözdük arkadaşlar. Zaten çok da bir numarası yok üçgenin. Bildiğiniz bir konu. Önceki yıllarda da zaten görmüştünüz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste yamuk, paralel kenar ve eşkenar dörtgen, bunların özellikleri ve bunlarla ilgili soruları çözerek arkadaşlar bir sonraki dersimize devam edeceğiz. Dersimizi bitirirken eğer kanalımıza abone değilseniz abonenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Kanalımızı sınıf gruplarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bizi mutlu edersiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarıda kalın. No otuz beş Matematik'te kalın arkadaşlar.